Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın. Yaralı Kalbim'de Dev karakterini canlandıran Hintli oyuncu Abhinav Shukla Müslüman mı? Yeni Hint dizisi Yaralı Kalbim'de Dev olarak rol alan oyuncunun Müslüman olup olmadığı merak konusu oldu. Hayranlarının aklını Instagram hesabındaki birkaç resim karıştırdı. Ama oyuncu sanılanın aksine Müslüman değil. Oyuncunun gerçek dini Hinduizm. Sizlere doğru bilgi vermek için birçok yere baktım, araştırdım ama her yerde oyuncunun dininin Hinduizm olduğu yazıyor. Yani oyuncunun Müslüman olduğunu iddia edenler yalan söylüyor. Hindistan'da Hinduizm dinine mensup kişilerin çok olduğu gibi ülkede azımsanmayacak kadar da Müslüman var. Oyuncu kendisini seven Müslüman hayranlarını memnun tutmaya çalışıyor. Yani Abhinav Shukla din ayrımı yapmadan bütün hayranlarını seviyor ve saygı duyuyor. Şunu söylemeden geçemem. Abhinav Shukla'ya giydiği Müslüman kıyafetleri gerçekten çok yakışmış. Ama oyuncunun herkesin dinine saygı duyduğu gibi bizlerin de oyuncunun dinine saygı duymamız lazım.